Cumhur Akçay'la başlamak istiyorum programa. Cumhur Akça'nın hikayesiyle, kendisi Adana'da yaşıyor ama e, olayların geçtiği yer aslında ilk başta Muğla Denizli arasında yaşanıyor. Cumhur Bey elli yaşında efendim ve e, bir resmi nikahlı evliliği olmuş iki bin yılında, bir buçuk yıl sürmüş, bir buçuk yılın sonunda da boşanmışlar. Evet, olabilir, normal hayatına dönmüş Cumhur Bey. iki bin on bir yılına kadar da, yani on bir yıl boyunca da hayatına kimseyi almamışsın Cumhur Bey.
Evet.
iki bin on bir çocuğunuz yokmuş o dönemde.
Evet.
Bir buçuk yıllık evlilikte. Cumhur Bey, ne iş yapıyorsunuz?
Efendim, Serap Hanım, ben günlük yövmiye işlerle çalışıyorum.
Ne tür işler bunlar?
Bağ bahçe işleri, yövmiye işlerde e, günlük iş olduğu zaman gidiyorum öyle işimle.
Peki, şimdi yok, anladım.
Devamlı bir işim yok yani.
Ee, ama iki bin on bir yılına kadar eşinizden boşandıktan sonra kimseyi hayatınıza almıyorsunuz ve o sırada da e, Denizli'de yaşıyorsunuz.
Evet, Denizli'de şirkette çalışıyordum ben.
Doğru mu? Heh. Peki, şu an elli yaşındasınız. Yani kırk yaşlarındayken siz iki bin on bir e, yılında aşağı yukarı kırk yaşlarındasınız.
Evet.
Nereden aklınıza geldi ki bu müzik kanallarının altlarında isimler, telefon numaraları filan yazıyor, geçiyor ya bant şeklinde. Nereden aklınıza geldi de oradan bir kadına e, işte telefonuna ulaştınız, tanıştınız? Kim sizi yönlendi? Nereden biliyordunuz mesela böyle bir şeyi?
Yani ben onu müzik kanalında öyle müzik dinliyordum.
Evet.
Ee, bir anda o numara gördüm. Ee, onun öyle aldım o numarayı. Ben de bir yuva kurmak istiyordum zaten. Şansıma dedim yani. Bir arayayım dedim, öyle bir tanışmamız oldu.
Cumhur Bey, o altyazılarda, e, telefon numaralarında şey mi yazıyor?
Efendim.
Yani ben evlenmek istiyorum. Gerçekten hiç bilmediğim için soruyorum. Evlenmek istiyorum, işte münasip bir eş arıyorum. Nereden anladınız bu kadın, mesela kırk dört yaşındaki Saliha'dan bahsediyorum.
Evet.
Nereden anladınız bu kadın evlenilebilir bir kadın, bu kadın evlenmeyi düşünür, dürüst, düzgün bir kadın? Nasıl anlıyorsunuz?
Onu yani içimden öyle geldi. Bir anda arayayım dedim, aramak istedim.
Onca numaranın içinde onu mu seçtiniz?
Evet, evet.
Orada yaşı yazıyor mu?
Yaşı yazmıyordu, hayır.
Sadece numara yazıyor.
Sadece numara vardı.
Adını mı beğendiniz yani? Neyi beğendiniz?
Adı isim olarak geçti. Ben de e, bir arayayım dedim. Öyle bir ilk defa bir aramam oldu.
Peki aradın.
Tek arama mı yaptınız? Başka hiç kimseyi aramadınız mı o numarada?
Hayır efendim.
Tek bir numarayı aradınız, onunla da evlendiniz.
Evet, evet, evet.
Nasıl oluyor? Mesela şimdi geldi, o numarayı aldınız, arıyorsunuz. Heyecanlanıyor musunuz o anda? Karşıma kim çıkacak? Nasıl biri çıkacak? O duygularınızı da bir almak istiyorum.
Bayan, bayan olmasını, bayan e, olduğunu bile tahmin ediyorum zaten. E, şansıma dedim yani bir arayayım dedim.
Ha.
Ben de yıllarca yuva aradım. E, ben e, annesiz babası büyüdüm, sevgisiz büyüdüm. Onun için bir yuvam olsun dedim.
Öyle mi?
Aradım.
Öyle bir görüştük, tanıştık.
Ne konuşuluyor? İlk arıyorsunuz, diyorsunuz ki şimdi Salih Hanım bir kadın ve orada bir kadın ismi yazıyor. Eminim başkaları da aramıştır onu. Arayan tek siz değilsiniz. Aradınız, karşınıza alo ben Saliha diye çıktı. Lafa nasıl girdiniz?
Evet.
Nasıl bir konuşma geçti aranızda?
Tanışmak istiyorum dedim sizinle dedim. O da biraz düşünmem gerekiyor dedi. Sonra tanıştık bununla.
Siz Denizli'den kalktınız, Saliha'nın yaşadığı Muğla'ya gittiniz.
Ee, e, ben Denizli'de çalışıyordum zaten. Orada çalışıyordum.
Tamam.
Ee, biz onunla Muğla e, şeyde Muğla e, Milas'ta tanıştık.
Bir kafeye falan mı oturdunuz?
Belediye belediye parkında efendim.
Evet.
İlk buluşmamız orada oldu. Bir iki ay konuştuk telefonda.
Yüz, birbirinizin yüzünü ilk defa orada mı görüyorsunuz?
Ondan sonra
Nasıl tanıdınız birbirinizi?
e, e, ilk tanışmamız o, e, telefonda konuştuk bir iki ay. Ondan sonra e, o belediye buluşmaya e, karar verdik birbirimizle. E, ve pe, şeyde, petrolde şeyde parkta da buluştuk efendim.
Peki nasıl tanıdınız birbirinizi? Gül mü taktınız yakanıza yani?
Bir anda gördüm, e, bir anda e, geldi bana sarıldı, ben de ona sarıldım.
Aa.
Evet, Aa. Öyle başladı.
Resmini göndermiş miydi önceden?
Efendim? Evet, evet,
Resmini görmüş müydünüz? Ha, resmini
Ha
resimlerimiz var.
görmüş.
görmüştünüz.
Evet, evet, evet.
Bir anda parkta sizi, siz onu gördünüz, o sizi gördü. Birbirinize sarıldınız.
Evet, bir anda e, birbirimizi gördük. E, geldi, boynuma sarıldı, ben de ona sarıldım. Ondan beri devam ediyor efendim.
Peki ondan beri ama öyle devam etmiyor. Şöyle siz onunla tanışıyorsunuz, sonra siz Denizli'ye döndünüz.
Evet.
Tekrar konuşmaya devam mı ettiniz?
Evet. iki üç ay böyle konuştuk.
Peki iki üç ay konuştunuz.
Evet.
Sonra size kaçalım mı dedi.
Evet, beraber kaçtık.
Niye kaçalım dedi?
Bir yuva kurmak istedik.
Ama kaçmadan da kurabilirdiniz.
Böyle bir karar verdik. Ee, ki beraber yani bir beraber gidek diye bir karar verdik, kaçalım diye yani.
Kimden kaçıyordunuz?
E, evli miydi hanımefendi?
Ben bilmiyordum. Sonradan e, evli olduğunu öğrendim. Nikah aşamasında, boşanma aşamasındaydı.
Heh, onun için size kaçalım dedi.
Evet. Ayrı ayrı yaşıyordu. Kardeşlerle beraberdi zaten. Evet. Kardeşlerle beraber yaşıyordu.
Cumhur Bey size onun için kaçalım dedi. Yoksa kırk yaşındaki kadın, siz gelmişsiniz, siz kırk, o diyelim otuz beş. Niye kaçalım desin?
Tabii canım.
Benim bir ailem var, sen de bekarsın Cumhur Bey, gel beni iste falan derdi. Kaçalım dedi. Siz Denizli'deki işi bıraktınız. O Muğla'yı bıraktı, Adana'ya kaçtınız.
Evet.
Kimden kaçtığınızı bilmiyorsunuz o anda siz. Meğer kadın evliymiş.
Evet. Sonra kardeşlerinden beraber yaşadığını olduğunu öğrendim.
Yani düzenli işinizi de terk ettiniz değil mi? Yanlış anlamıyorum. Yani bir iş, düzenli bir işiniz vardı Denizli'de de onu da bırakıp Adana'ya gittiniz. Tam macera yani.
Evet, evet.
Yani iki bin on ikide siz iki bin on birde tanışıyorsunuz, birkaç ay konuşuyorsunuz. Sonra kaçalım diyor. Siz iki bin on ikide, iki bin on birde kaçıyorsunuz Adana'ya. iki bin on ikide e, Sevgi Nur isminde bir kız çocuğunuz dünyaya geliyor. O arada ama siz Saliha söyledi.
Evet abi.
Ben evli bir kadınım dedi. Değil mi size? Söyledi artık.
Evet, söyledi.
Peki ne yaptınız evli bir kadınla beraber olduğunuzu anlayınca?
Pişman oldum. Ama e, birlikte olduğumuz için de bırakmak da istemedim. E, sonra birkaç ay sonra da e,
Çocuk oldu.
kızımız oldu bir tane. E, bu böyle devam etti. Bırakmak demez istemedim. Böyle devam etti. E, çocuğum olduktu, kızım olduktan sonra e, resmi eski eşine şey olduğu için e, kimliği onun üstüne çıkmak, e, yazdıkmak zorunda kaldı.
Onun üstüne yıl.
Ondan sonra öyle devam etti yani bu zaman.
Şimdi iki bin on ikiden, iki bin, iki bin on birden iki bin on yediye kadar böyle devam etti.
Evet.
Sonra kocasına boşanma davası açtı.
Evet.
iki bin on yedide boşandı.
Evet Serap Hanım.
Peki iki bin on yedide boşanınca e, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi dört sene oldu.
Evet.
Siz nikah yaptınız mı?
Hayır, nikah yapmadık.
Niye yapmadınız?
Ee, nikah yapmadığımız e, daha önce de böyle bir e, güvensizlik oldu. Ailesine gene kaçtı gitti. O yüzden güvence vermek için yapmadık yani. Öyle kaldı.
Adana'da yaşamaya devam mı ettiniz?
Evet, evet.
O ailesine bir iki ay gitmiş.
Evet, iki ay gitti.
Niye gitti?
E, gitmesinin sebebi bizim, ben e, devamlı bir işim olmadığı için, e, ben günlük çalışan insanım. E, bu yani o yönden de fazla elimden geldiği kadar da ilgilenemediğim için, işsizlik, e, pandemiden dolayı falan, o yüzden şey yapamadım yani. Arada ufak tefek tartışmamız ondan yani kaynaklanıyordu. Yoksa öyle bir şeyimiz yok.
Yani kendinizde mi, e, gidişinde kendinizi mi hatalı görüyorsunuz Cumhur Bey?
Evet, evet,
Peki iki ay sonra dönmüş.
evet.
Özür mü dilediniz? Bir daha olmayacak, daha iyi mi olacağız dediniz. Nasıl döndü iki ay sonra?
Özür diledik. Ee, biz gittik, e, konuştuk. Yine gene geri beraber geldik evimize.
Sonra kaç ay, şimdi e, kaç aydır yok ortada yine?
Şu anda e, beş ay oldu efendim.
Beş ay oldu.
Evet.
Yine ailesine mi gittiğini düşünüyorsunuz?
Evet, ailesiyle, kardeşiyle beraber yaşıyor. Tahmin ediyorum öyle.
Tahmin ediyorsunuz.
Evet.
Aramadınız mı hiç?
Ee, beş ay, e, bir on gün önce, daha önce numarasını falan hep silmiş gittiği zaman. Hattını falan değiştirmiş. Beş, e, bir on gün önce e, bir görüntülü kızımla konuştum.
Kızınız dokuz yaşında.
Şu anda on bir yaşında efendim.
on bir yaşında.
Evet.
E, iki bin on ikide doğmuş ama e, ne oluyor?
on bir yaşında olması gerekiyor.
dokuz yaşında oluyor. dokuz yaşında. Peki niye e, adını siz koymuşsunuz Sevgi Nur?
Evet.
Onun hikayesini çok güzel anlatıyor e, Cumhur Bey. Yani biraz da dokunaklı anlatıyor aslında. Niye Sevgi Nur koydunuz adını, anlatın bize de.
Ee, Serap Hanım, ben e, öksüz büyüdüm, sevgisiz büyüdüm. E, yıllarca da yuvada aradım. Bir kızım olursa dedim adını Sevgi koyacağım dedim. Sevgi Nur şu anda ismi zaten. Onun sevgisiyle, yani o anne sevgisini kızımda bulmak için, yani o niyetle o kızımın adını koydum.
Siz yuvada mı büyüdünüz?
Hayır.
Anne babanız ne oldu?
Annem babam benim ufak yaşta, sekiz yaştan belli annesi babası büyüdüm ben efendim.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Başka kardeşleriniz kim baktı size?
Ka- kardeş olarak altı kardeşiz biz.
Size kim baktı sekiz yaşından sonra?
Yani orada burada yani büyüdük efendim biz.
Öyle mi?
Evet.
Yani sevgi görmedim derken.
Sevgi görmedim. Yıllarca sevgi aradım. Onun için çok özledim onu. Çok özledim.
Gerçekten çocuklara mı üzüleceğim, ebeveynlere mi üzüleceğim bilemiyorum yani. Hakikaten anne babalara mı bu durumdaki, yoksa çocukların yazık dokuz yaşında beş aydır babasını göremeyen Sevgi Nur'a mı üzüleceğim?
Onsuz yaşamanın bir anlamı yok mu diyor da Serap Hanım.
Öyle mi?
Ben yani bu dünyada onsuz bu bana boş yani yaşam, yaşamıyorum zaten şu anda. Onu görmek istiyorum, kucakla, kucaklamak, koklamak istiyorum. D N A testi istiyorum, kimliği üstüne çıktığını istiyorum, kendisi karşı tarafın üstüne. Birleşmek istiyorum, barışmak istiyorum burada sizin aracınızla. Burada nikah yapılması istiyorum, yuvamı kurması, yuvam kurulması istiyorum. Sigortalı da bir iş istiyorum.
Aslında ne kadar mantıklı,
Basit.
Basit.
basit ama bir aileyi kurtaracak, e, çocuğu bir e, yuva e, çocuk bir e, aile yuvasında büyüyecek basit, sıradan istekler bunlar değil mi?
Tabii. Tabii.
Ne kadar?
Tabii.
Yani adam altına son model araba istiyorum, havuzlu bir villa istiyorum değil.
Değil.
Karımın, karımla barışmak, çocuğumu büyütmek, başka hayatta kimsem yok. Bir işim olsun, ondan sonra bir de nikahımız olsun, huzurumuz olsun. Bunu istiyor.
Evet, evet.
Bu e, Salih Hanım nasıl bir kadın?
Yani bunca sene beraber olduğunuza göre o kadar hani çok büyük problemleriniz de yok galiba.
İyi insan, Allah razı olsun. Yani bu bizim böyle ayrılık sorunlar da, gidiş sorunlar da e, işten dolayı, yani maddi durumdan dolayı kaynaklı oluyor. Çünkü e, şey olduğu için, e, pandemiden dolayı benim de bir mesleğim olmadığı için günlük buluyorum iş mesela. Bazen gidiyorum, bazen gidemiyorum. E, layıkıyla şey yapamıyorum yani.
Cumhur Bey, nasıl bir evde yaşıyordunuz? Mesela Saliha Hanım, çocuğunuz, siz kaç göz odada yaşıyordunuz? Ee, çocuğun bakımı, işte masrafı, evin yiyeceği, içeceği karşılanabiliyor muydu? Saliha çalışıyor muydu? Nasıl bir hayat yaşıyordunuz?
E, ben de çalışıyordum. E, e, hani eşim de çalışıyordu, iş olduğu zamanlar gidiyordu beraber. Yani e, böyle geçinmeye devam ediyoruz.
Yani çok parlak yaşamıyordunuz ama.
Evet, öyle bir yani şey bir hayatımız yok efendim.
Yani Saliha Hanım bağlansa sizin için, ben sorsam Cumhur nasıl bir adamdır diye, sizin için ne söyler mesela sizce?
Benim içi iş, iş, iş yani benim çalışmadığım, çalışma yönünden zayıf olduğum, yani yani devamlı bir iş olmadığı için, bir de benim sağlık sorunlarım var, nefes darlığı var. Bir de bedenimde sağlık şeyim var. O yüzden fazla ben ağır işlerde şey yapamıyorum. Böyle normal bekçilik gibi falan böyle bir iş istiyorum sigortalı. Evime, yurduma, çocuğuma bakmak istiyorum. Başka onlardan ben dünyada benim varlığım onlar, başka varlığım yok.
Ço- Akrabalar falan kimsenin hayırı yok değil mi?
Ba, ba şey yok efendim, e, e, bağlantı yok, kopuk aile.
Hayır yok yani kimseden. Anne baba başta olmayınca da bir de bir de herkes kendi hayat gailesinde. Tabii, tabii. Kimse kimseye de hani e, servet yağdırabilecek durumda değil gerçekten. Bir arkadaşınız varmış Kenan Bey, tanıyor musunuz?
Evet.
Kenan Bey telefondaymış. Kenan Bey merhaba. Kenan Bey.
Ederim.
Merhaba kardeşim.
Teşekkür ederim. Merhabalar. İyi çalışmalar dilerim.
Merhaba. Teşekkür ederim. Yani e, bilmiyorum Cumhur Bey'in eşini de tanır mıydınız ailece ama sorunları sadece ekonomik miydi sizce?
Valla e, hanımefendiyi de iyi tanırım. Kendisini de iyi tanırım. Aralarında çok büyük bir problem ben görmüyordum. Hatta kendisinin kızıyla benim çocuklarım e, arada bir buçuk iki yaş var. Oynuyorlardı. Arada, ara dönemlerde parka gidiyorlardı. Yani e, Cumhur abi anne babası büyüdüğü için net bir iş bulamamış.
Hı hı.
Söylediğiniz gibi o bulduğu dönemlerde e, keşke orada kalsaymış da o işten sonra orada işine devam etseymiş. Yani Kozan küçük bir yer.
Evet.
Kozan'da portakala gidilir, yani günlük işler ya da nasıl diyelim e, çapa işlerine gidilir. Zaten e, bunda kaç ay sürecek? Üç ay sürecek.
Ve öyle bir iş. E, üç aylık işle ne yapabilir ki?
Aslında baktığınızda Denizli'de bir işi varmış.
Yani neyini alabilir?
Sırf Salih Hanım kaçalım dediği için oradaki işini bırakıp Adana'ya gitmiş.
Evet.
Belki Denizli'de devam etseydiniz bugün hala sigortalı devam ettiği bir işi olacaktı.
Evet.
Biraz Salih Hanım için fedakarlık yapmış burada.
Yani.
Ama tabii Salih Hanım'ı da dinlemek lazım. Onun için de kötü bir şey söylemiyor zaten.
Evet, evet.
Cumhur Bey de bir şey söylemiyor ama ah bu paranın gözü kör olsun diyorum yani.
Yok, evet.
Hakikaten öyle. Doğru düzgün.
Ya tabii ki hayat şartı biliyorsunuz gün güne zorlaşmaya başladı. Hele bir buçuk yıldır, hele hele şu beş aydır yani on liraya aldığın şey otuz lira oldu. otuz liraya aldığın şey yüz lira oldu. Ki siz de biliyorsunuz. Ben normal en standart dört buçuk liradan aşağı aylık alan bir insan kiradaysa eşine ne yapabilir? Çocuğuna nasıl bir hayat sunabilir?
Peki e, Kenan Bey, Cumhur Bey'in çocuğuyla arası nasıldı kızına karşı? Gerçekten hani adını da koymuş ya sevgi, ben sevgi görmedim. Sevgi dolu bir babaydı diyebilir misiniz?
Valla e, şöyle söyleyeyim, bir motosikleti vardı şu an kendisinin elinde. O motosikletiyle gez, he, o motosikletiyle gezdiriyor.
Evet, çocuğuyla da var orada.
Ne bileyim e, ne alabileceği hediye neyse onu alıyor. Ha ben diyemem ki e, eşi de bağlansın. Ha beni de iyi tanırlar. Desin ki Kenan olan şeyleri saklıyor. Ben bir, affedersiniz özür diliyorum. E, nasıl derler? Şiddet yanlısı bir şey görmedim.
Hı.
Evlerinde yemek de yedim, çay da içtim, kendileri de geldi. Misafirlik, birbirimize karşı misafirlik oldu. Yüzde seksen sebep benim gördüğümü söylüyorum. Maddi anlam, güç yok. Kaldığı evi bir görseniz. Yani ben tarif edeyim.
An, tarif edin.
Giriş, ha girişte küçük bir oda, karşıda affedersiniz ufak bir mutfak ve cağlak denen bir banyo.
Hı.
Bir de yanında küçük bir oda. Hepsini toplasanız kırk metrekare bir evin içindeler. Bu evin içine çekyatı nasıl koyacağım? Yani yeni bir çekyat takımı aldık örneğin. Bunu nereye sığdıracağız ki? Doğru mu?
Yani e, tabii ben şimdi buradan Salih Hanım'a da sesleniyorum. Yani acaba hayat şartlarını biz de ne bileyim Adana'da iş adamları var, zengin insanlar var, maddi e, gücü yerinde olanlar var. Biz de mesela destek olsak daha iyi bir yaşam şartı, bir göz bir oda olur ama kendilerinin evi olur mesela. Bir de belediyede vesairede bir işe girer, bir e, sigortalı işi olur. Acaba Salih Hanım böyle bir imkan sağlansa bu yuvayı kurtarır mı? Yani gidiş gidiş sebebi farklı değilse tabii ki de.
Fazlasıyla kurtarır. Neden? Evet. Yok yani bizim gördüğümüzü söyleyelim biz. Salih Hanım'ı da çok severim. O benim ablam. Ha bunu da kendisi teyit eder. Hiçbir zaman bizim hakkımızda da kesinlikle Kenan yalan söylüyor diyemez. Sonuçta yani herkes bizi dinliyor. Ee, şeffaf olmak lazım.
E, Salih abla e, lokantada çalışıyordu. Gece e, sekizde gidip e, akşam diyelim sekizde gidip sabah dörtte evine gelen bir insan.
Yani o kadın da fedakar bir kadın aslında.
Yüzde seksen, yüzde yüz hatta.
Fedakar bir kadın. O zaman ben buradan e, önce tabii toprak diyoruz ve e, hakikaten hemşerilerine sesleniyorum. Yani Adana'nın zengin iş adamları olabilir, işte ne bileyim ben hayırseverleri olabilir. Bir aileyi kurtarmak bence toplumu kurtarmak demek. Yani topluma hizmet etmek demek.
Mutlaka, mutlaka.
Aileyi kurtarmak, çocuğu kurtarmak, eğitimini sağlamak. İşte eve güler yüzle para kazanmış, cebinde üç kuruş parası olarak gelen bir adam karısını da mutlu eder. Karısı e, böyle fedakarlık karşısında o da zaten e, gerekli fedakarlığı yapabilecek bir kadınmış.
Amin.
Bir yuvayı kurtaralım bence. Buradan böyle bir sesleneyim ben. E, cevap da gelir diye umuyorum. Türkiye'de bu konularda çok duyarlıyız çok şükür ki.